Merhaba arkadaşlar. Bugün elektrostatik konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar, elektrostatik durgun elektrik demektir. Durgun elektrik. Bizim bildiğimiz o elektrik akımı gibi değil. Peki bunu biraz incelemeye başlayalım. Arkadaşlar, elektrostatikte üç tip yük durumu söz konusudur. üç tip yük durumu söz konusu. Biliyoruz ki biz elektrik yükleri arkadaşlar üç grupta incelenir. Bunlardan birincisi artılar. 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 İkincisi eksiler. Üçüncüsü ise artılarla eksilerin dengede olduğu durumlar. Artılar ve eksilerin dengede olduğu durumlar. Yani birbirine eşit olduğu durumlar. Arkadaşlar, biz bu konuda artıların, artı yüklerin fazla olduğu cisimlere, artı yüklü cisim, yüklerin fazla olduğu cisimlere yük fazlalığı artı olduğu için pozitif yüklü cisimler, pozitif yüklü cisimler, yani artı yüklüler. Eksi yüklerin fazla olduğu durumda, bakın fazlalıktan bahsediyorum. Eksi yüklerin fazla olduğu durumda negatif yüklü cisimler. Birbirine eşit olduğu sayı olarak eşit olduğu duruma da nötr cisimler adını veriyoruz. Nötr cisimler. Nötr. Diğer bir adı arkadaşlar unutmayalım, yüksüz. Yüksüz demek yük hiç yok demek değildir. Yükler birbirine eşittir anlamında söylenir. Haberiniz olsun. Yüksüz. Diğer bir adı yüksüzdür bunlar. Yüksüz. Nötr cisimler. Evet, elektrik yüklerimizin yüklenme türleri üç türlü olabilir. Bakalım o zaman, bakalım o zaman. Bir tane cismimiz varmış. Bir tane cismimiz var. İçerisinde de yüklerimiz var. Nasıl yüklü arkadaşlar? Nasıl yüklü bakar mısınız? Kim fazla? Kim fazla? Bakın arkadaşlar, kim fazla sayalım. bir, iki, üç. bir, iki. Nasıl yüklü? Artı yüklü. Artı yüklü cisim. Peki bir tane daha örnek verelim. Bir tane daha örnek verelim. Bir cismimiz daha olsun.
Nasıl yüklü arkadaşlar? Negatif yüklü, eksi yüklü cismimiz, eksi yüklü cismimiz, eksi yüklü cisim. Peki bir tane daha bakalım beraber. Bir tane daha bakalım. Evet. Beraber bakıyoruz. Bakalım arkadaşlar. Nasıl yüklü cisim? Arkadaşlar sayılar birbirine eşit. İki tane artı yük, iki tane de eksi yük. Biz böyle cisimlere nötr cisimler, yüksüz cisimler adını veriyoruz. Nötr cisimler. Nötr. Yüksüz cisimler. Ama nedir? Üzerinde yükler vardır. Yüksüz demek hiç üzerinde yük yok anlamına gelmiyor. Hiç üzerinde yük yok, yük yok anlamına gelmiyor. Peki biz elektrostatikte daha önce öğrenmiştik. Ortaokulda öğrenmiştik. Bu yüklerden aynı yüklü olanlar birbirlerini iterler. Zıt yüklü olanlar arkadaşlar birbirlerini çekerler. Evet, yazalım. Aynı yüklü olanlar birbirlerini, ikisi aynı yüklü iter. Aynı yüklüler birbirlerini iterler. Bir de zıt yüklülere bakalım. Zıt yüklüler artı eksiyi çeker. Eksi artıyı gene çeker. Evet. Aynı yüklü olanlar birbirlerini itiyorlar. Zıt yüklü olanlar birbirlerini çekiyorlar. Peki nötr olan varsa, nötr olan varsa, yüksüz olan varsa ne olacak? Yüksüz olan varsa ne olacak arkadaşlar? Bu yüksüz olanı herkes çeker. Yüksüz olan arkadaşlar herkes çeker. Sakın unutmayalım. Bunu artı da çeker. Bunu eksi de nötrü çeker. Her durumda çekme söz konusudur arkadaşlar. Evet. Unutmayacağımız bir şey daha var. Onu defterimize not alalım. Yazdığımız şeye not alalım. Arkadaşlar, eksi yükler her zaman hareket ederler. Artı yükler hareket etmezler. Cisimlerde elektrik yüklerinin alışverişi sırasında eksi yüklerin hareketi söz konusudur. O zaman yazalım. Eksi yükler, yükler hareket ederler.
Çok önemli. Eksi yükler hareket ederler. Artı yükler kesinlikle hareket etmez arkadaşlar. Hareket etmediği kabul edilir. Bir tane örnek bakalım. Bir tane örnek bakalım. Örnek. Arkadaşlar üç tane cisim alalım. üç tane cisim alalım. Birinci cismimiz, ikinci cismimiz, üçüncü cismimiz. A cismi olsun, B cismi olsun, C cismi olsun. A cismine yük verelim. Evet. Sorumuz şu. A cismi B'yi itiyor, C'yi çekiyor. Evet. O zaman B ve C'nin yüklerini bulalım. Evet. Arkadaşlar. A cismi artıymış. B cismi bakalım. A cismi artıymış. Bir de C cismi varmış. A cismi, B cismi, bir de C cismi. Beraber bakalım. Ne diyor? A cismi B'yi itiyormuş. Hangi yükler birbirini itiyor arkadaşlar? Aynı yükler birbirini itiyor. Evet. A cismi artı. O zaman B'yi ittiğine göre B cismi de artıdır o zaman arkadaşlar. B cismi de artıdır. Birbirlerini itecekler. Birbirlerini itecekler. Öyle değil mi? Aynı cins yükler birbirlerini itiyorlar. Peki A C'yi çekiyorsa zıt yüklü cisimler de birbirlerini çekiyorlar. O zaman A artıysa C'nin eksi olması gerekli. O zaman birbirlerini çekiyorlar demektir. Peki o zaman ne olacak? Bunlar itiyor. Bunlar çekiyorsa B artı C eksi oluyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar maddeleri, maddeleri biz elektrik yüklerine göre, elektrik geçirgenliklerine göre ikiye ayırıyoruz. Bunlardan elektriği, elektrik yüklerini geçirenlere iletken, elektrik yükünü geçirmeyenlere yalıtkan adını veriyoruz. Evet, o zaman iki tür cismimiz var. İletkenler, iletkenler ve yalıtkanlar.
Elektrik yüklerini geçirenlere, yani üzerinden eksi geçenlere, hani eksiler hareket ediyordu ya, eksi geçenlere, eksi geçenlere iletken neler bunlar? Altın, gümüş, bakır. Örnek bunlara nedir örnek? Altın, gümüş, bakır. Evet, altın, gümüş, bakır iyi iletkenler. Yalıtkanlar ise üzerinden yükleri geçirmeyenlere, yük geçmeyecek üzerinden, yük geçmez, geçmez. Yük geçmeyen cisimlere yalıtkan adını veriyoruz. Yani elektriği ileten cisimlere iletken, geçirmeyen, yalıt, geçirmeyen cisimlere ise yalıtkan adını veriyoruz. Peki yalıtkanlara örnek neler var? Arkadaşlar cam var. Cam. Plastik. Ebonit de denilebilir. Ebonit de denilebilir arkadaşlar. Plastik, cam, plastik gibi cisimlerde elektriği geçirmezler. Bunlara da yalıtkan adını veriyoruz. Evet. Hangi yüklerimiz, hangi yüklerimiz hareket halindeydi? Arkadaşlar eksi yüklerimiz hareket halinde, sakın unutmayalım. Sakın unutmayalım. Evet. Arkadaşlar bizim cisimlerimiz üç şekilde elektriklenirler. Cisimler arkadaşlar üç şekilde elektriklenirler. Bakalım yazalım. bir. Bunları gene ortaokulda öğrenmiştik. Sadece ben tekrarlıyorum arkadaşlar. Bir, sürtünme ile elektriklenme. Sürtünme ile elektriklenme. Durgun elektriklenme üç şekilde olur. Birincisi sürtünme ile elektriklenme. Ne anlatıyor bu bize? Ne anlatıyor? Bakar mısınız arkadaşlar? Sürtünme olacak. Sürtünme olacak. Bu elektriklenme arkadaşlar yalıtkan cisimlerde olur. Sakın unutmayalım. En az cisimlerden bir tanesi yalıtkan olacak. Ya ikisi yalıtkan ya bir tanesi en az yalıtkan olacak. En az birisi, en az birisi yalıtkan olacak. Yalıtkan olacak. Olmalı, olacak. Nedir bu elektriklenmenin özelliği? Bu elektriklenmenin özelliği sürtünmeyle olması. Sürtünmeyle olur.
Sürtünmeyle olur arkadaşlar bu elektriklenme. Hani o araba koluna ara, e, elinizi sürdüğünüz zaman arabanın e, yük sanki bir elektrik sizi çarpıyormuş gibi olur. Ya da giysilerinizi dokunduğunuz zaman e, çıtır çıtır sesler çıkarır. İşte bu sürtünmeyle elektriklenmenin bir sonucudur. Sakın unutmayalım. Bu sürtünmeyle elektriklenmenin bir sonucudur arkadaşlar. Ne olacak şimdi? Arkadaşlar bunun çok meşhur iki tane örneği var. Çok meşhur iki tane örneği var. Örneğin nedir onlar? Bakalım beraber onlara. Ebonit çubuk şöyle bir kumaş parçasına sürtüldüğü zaman bu yün kumaş olacak. Yün kumaş. Ebonit çubuk, plastik çubuk. Yün kubu, çubuğu, kumaşa sürtüldüğü zaman bakar mısınız? İkisi de yalıtkan, ikisi de yalıtkan. Sürtündüğü zaman bu buna sürtündüğü zaman arkadaşlar bunlar yüklenirler. Nasıl yüklenirler? Ebonit çubuk eksiyle yüklenir. Yün kumaş artıyla yüklenir arkadaşlar. Sürtündükten sonra. Bunları birbirine sürtürüyoruz, ayırıyoruz. Bakıyoruz ki ebonit çubuk eksiyle, yün kumaş artıyla yükleniyor. Yün kumaş artıyla yükleniyor arkadaşlar. Bir örneği daha var. Nereden bunu e, aklımda tutabilirim? Ebonit eksi E ile başladığı için eksi yükleniyor. Diğeri de haliyle artı yüklenmek zorunda. Çünkü neydi? Sürtünmeyle elektriklenmede zıt yüklerle yüklenir bunlar. Zıt yüklerle yüklenmesi şart. O zaman bir de şeye bakalım. Cam çubuk. Meşhur örneklerinden bir tanesi ipek kumaşa sürtüldüğü zaman ipek kumaş, yün kumaş, ipek kumaş. Bu arkadaşlar eksiyle yükleniyorsa bu da artıyla yüklenir. Tam tersi olur. Bunu unutmayalım, eksiyle yüklendiğini E ile başladığı için bu artıyla yüklenir. Tam tersi olur. Bu eksiyle yüklenir. Sürtünmeyle elektriklenmeden sonra sakın unutmayalım arkadaşlar. Sakın unutmayalım. İki tane meşhur örnek. İki tane meşhur örnek. İkinci tür elektriklenmemiz arkadaşlar dokunmayla elektriklenme. Dokunmayla elektriklenme. Bunu siliyoruz. İkinci tür elektriklenmemiz dokunmayla elektriklenme. Dokunmayla elektriklenme. Evet, yazalım. Dokunmayla elektriklenme. İki.
Neymiş? Dokunmayla. Demin neydi? Sürtünmeyle sürtüyordu. Bu ne? Dokunmayla. Dokunacak. Dokunması lazım birbirine. Dokunacak arkadaşlar. Birbirine dokunması lazım. Birbirine dokunması lazım. Peki nasıl olacak? Birbirine dokunduğu zaman kimler birbirine, kimde yük varsa o diğerine kendi yükünü aktaracak. Dokunmayla, iletilme diyebiliriz buna. Yükler iletilir. Siz artı yüklüsünüz, yüksüz bir cisme dokunuyorsunuz. Dokunduğunuz zaman onu kendi yükünüzle yüklersiniz. Artıysanız artı, eksiyseniz eksi yüklersiniz arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Burada arkadaşlar dokunduğu zaman cisimlerin baştaki yükleri neyse sondaki yükleri de o olur. Mesela benim başta üç yüküm var. Dokunduğum cismin iki yükü var. Toplam beş. Biz dokunduktan sonra onun bir yükü var, onun dört yükü var, benim bir yüküm varsa toplamlarımız eşit olacak. Yani sayılar eşit. Bakın başta beşti, en sonda gene beş. O zaman yüklerin toplamı korunur diyelim. Korunur. Ne demek bu? Baştaki yük toplamı sondaki yük toplamına eşittir arkadaşlar. Baştaki yük toplamı sondaki yük toplamına eşittir. Bunda iki tür yüklenme olur. Sakın unutmayalım. İki dokunan cisim zıt yükle yüklenmez. Zıt yükle yüklenmez. Onu yazalım şuraya. İki dokunan cisim, dokunan cisim zıt yüklenmezler. Zıt yüklenmezler. Nasıl yüklenirler? Ya aynı yüklerle, ya aynı yüklerle, ya aynı yüklerle yüklenirler ya da ikisi de nötr olabilir. Nötr. Yüksüz. Yüksüzdü bu. Ne demekti o? Artı ve eksi yükler birbirine eşit olan cisimler. Evet. Nötr olabilir.
Önemli. Önemli arkadaşlar. Bakacağız, kontrol edeceğiz. Eğer dokunmayla elektriklenme varsa, sonuçta zıt yüklerin olduğu seçenekler varsa onları iptal edeceğiz. Ya aynı yüklenecekler, artı ise artı olacak, eksi ise eksi olacak ya da ikisi de nötr olacak. Birisi artı, birisi eksi olamaz. Birisi artı, birisi nötr olamaz. Öyle bir seçenek görürsek hemen iptal ediyoruz. Evet. Son olarak Son olarak arkadaşlar etkiyle elektriklenmeden de bahsedelim. O zaman birinci videomuzu bitirelim. üç. Ne ile elektriklenme gördük biz? Sürtünme ile elektriklenme, dokunma ile elektriklenme, son olarak etki ile elektriklenme. Etki ile elektriklenme. Hepsinin kökenine bakmıştık. Dokunmada dokunuyordu, sürtünmede sürtüyor. Burada etki ediyor, etki ediyor, yaklaşma, yaklaşıyor, etkiliyor, yaklaşıyor, etkiliyor. Yaklaşmayla elektriklenme. Yaklaşmayla elektriklenme. Nasıl elektrikleyecek? Yaklaştığı cismi, yaklaştığı cismi yüklerin zıt olanlarını kendine çekecek, aynı olanlarını uzağa itecek. Etkiyle elektriklenme. Bir tane yapalım. Örneğin artı yüklü bir cisim, artı yüklü bir cisim, nötr bir cisme, nötr bir cisme, yani artıların ve eksilerin birbirine eşit olduğu bir cisme yaklaştığı zaman, yaklaştığı zaman arkadaşlar ne olacak biliyor musunuz? Bunun üzerindeki artılar, eksiler hareket etmeye başlayacaklar hemen. Nasıl hareket edecekler? Bu artıya yakın olan yerler eksileri çekecek kendine. Zıt olan yerlerdeki yükleri de, zıt yükleri de ta en sona doğru itecekler arkadaşlar. İtecekler. En sona doğru itecekler. İşte biz buna etki ile elektriklenme, etki ile elektriklenme adını veriyoruz. Etki ile elektriklenme adını veriyoruz. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İkinci videoda buluşuruz.